Kadın olsun erkek olsun, İnsan istediği sürece yapamayacağı hiçbir şey yok. Yeter ki istesin.
Çok mücadele ettim gerçekten. Ama istediğim noktaya da ulaştım.
Bir kadın ayakta nasıl durur? Bunu göstermek istedim.
Elimizden geldiği kadar Beylikdüzü'ne hizmet etmeye çalışıyoruz.
Sizin bu enerjinizle bence siz istediğiniz her şeyi yerine getirirsiniz.
Beylikdüzü'nün başka bir enerjisi var. Burada her seferinde çok güçlü kadınlarla bir arada oluyoruz. Biz yapacağınız her işi destekleriz. Emeklerinize sağlık. İyi ki varsınız. İyi ki bu kenttesiniz.